Sayın Guterres'in son raporunda söylediği bir şey bizim böyle cımbızla çekip kullanmamız gereken bir şey. Söylediği şey şu. Kuzey Kıbrıs, ya daha doğrusu Kıbrıs Türk halkının ekonomisiyle diyor, Kıbrıs Rum halkının ekonomisi arasındaki uçurum büyüyor ve bunun büyümesi sürece zarar veriyor. Çözüm sürecine zarar veriyor. Ne zaman Kıbrıs Türk ekonomisini kalkındıracak bir şekilde Kıbrıs Rum ve Türk ekonomilerinin birlikte bir şey yapmasını gündeme getirseniz Anastasiadis diyor ki yok. Çünkü eğer birlikte bir şey yaparsak recognition by implication olacak. Yani uygulama aracılığıyla sanki tanımış gibi olacağız. Ve Guterres de raporlarında diyor ki bu gereksiz endişe diyor, çözüm sürecine zarar veriyor diyor. Aslında o tarafa bir mesaj gönderiyor. Şimdi bu ikisi bizim kullanacağımız unsurlar. Neden? Çünkü biz biliyoruz ki Yeşil Hat tüzüğü de, mali yardım tüzüğü de geçerken şu iddiayla geçti. Çözüme kadarki dönemde Kıbrıs Türk ekonomisi ile Kıbrıs Rum ekonomisi arasındaki uçurumun mümkün olduğunca kapanması iddiasıyla geçti bunlar. Çözümden kasıt da hep nedir biliniyor. İki bölgeli, iki toplumlu siyasi eşitliğe dayalı federal çözümdür. O raporların da, o tüzüklerin de içinde geçen doğru zemin orasıdır. O zemine basarak ve Guterres'in bu son iki saptamasını da kullanarak bizim sürekli olarak Avrupa Birliği üzerinde bu baskıyı oluşturmamız gerekiyor.